Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yine ETS 2 videosu çekiyoruz. Bugünkü yollarımız çok güzel. Yılan gibi yollar cidden ama mecazi anlamda değil. Karşıdan gelen var. Cezayı da yedik ters istikametten. Yükümüz 22 ton. Göstereyim şöyle. Yine sevmediğim bir dorse tarzı ama para için mecburen taşıyacağız artık. Karşıyı gördük. Yolumuz çok güzel, dediğim gibi virajlı. Yani zaten size kısa bir kısmını çekeceğim sadece. Uzun süredir video atmadığım için. Şöyle göstereyim yolu. Gerçi en çok virajlı yerini geçmişiz artık. Önümüzde düzlükler var. Virajlı yol güzel oluyor ama ya. Gerçekte tırcılar da yani tırcı dediğim virajlı yolu sever. Adam uyku gelmez. Hani uykum gelmez diyor. Şey olur diyor. O yüzden virajlı yol iyi olur. Ben de severim. Şimdi yine karşıyı hiç görmeden sallamaya çıkıyoruz bodoslama. Karşıdan araba gelse kafa kafaya gireceğiz. Şöyle gelse yani. Dur kanki, ben geçeyim şuradan. Geçsin. Kusura bakma dayı. Sana da kolay gelsin. Odun taşıyor. Ters şeritteki tır. Bu yolda 2000 kilometreydi. Şu an 1864 kilometre var. Yine hepsini çekemeyeceğim. Sadece yol olsun, sohbet muhabbet olsun diye kısa bir kısmını çekeceğim yine. Artık oyunda yani haritanın çoğu yerini gezdim. Şöyle göstereyim. Şu sarı yerler, bakın yola işte buradan çıktım. Böyle gideceğiz. Şu an buradayım. Buradayız. Bu yolu böyle takip edeceğiz. Burayı yine Almanya, Nürnberg, sonra Frankfurt, Köln, Brüksel. Sonra yine Birleşik Krallıklara gidiyoruz sanırım. Şu bu ha hiç keşfetti, hiç ilk defa buraya yük götüreceğim. Bakın buralar gri yerlere daha önce hiç geçmemişim buralardan. Şu sarı yerlerden geçmişim. Bu Birleşik Krallık'ta biraz gitmediğim yerler var. Bir de şurada var. Şuralarda çok az var. Aralarda şu aşağıda var. Çoğu yerini gezdim artık yani oyunun. Harita küçük geliyor artık, hani her yeri biliyoruz. Tüm galerileri keşfettik neredeyse. Keşfetmediğimiz az yer kaldı. Zaten yakında orijinalini alınca daha güzel olacak. Harita daha büyük olacak.
Tırımız MAN. MAN da güzel bir tır. Tabii ki bir Scania yetmez benim gözümde. Ama Iveco'dan, Majestic'ten daha iyi benim için. MAN'ın ama sevmediğim yönü şu sinyallerini hiç sevmiyorum. Böyle tık tık çok yavaş şey yapıyor gibi geliyor. Yani diğer tırlardan sonra yani benim hoşuma gitmiyor. Onun dışında MAN da güzel. Karşıdan gelen var, sollamaya çıkamayacağız. Tamam, o geçtikten sonra çıkarız. Gene bakın yokuş çıkıyor 88 90'a yakın yani. İyi bir hız. 22 ton yükle öndeki arabaya geçeceğiz. Karşıdan gelen var ama şöyle yapalım. Allah. Buradan döneceğiz. Of. Ucuz yırttık, öndeki tıra tam arkadan vuruyorduk. Vursaydık sağlam bir hasar alırdık. İşte burada bayıldı mı tır 7. vitesle 18 ile gidiyorsa 6'ya düştük. Yokuşlarda ağır yük olduğu zaman çok sıkıntı. Ben size demiştim diğer videomda hafif yük alın uzun yolda diye ama vallahi ben baktım 90 milyar veriyordu. Dedim 90 milyar için tır gene MAN güçlüydü motoru. Öyle küçük kabinlerden falan değil. Yani büyük kabinlerden, güzel tırlarından MAN'ın. TGX X-Large mıydı? Bunların öyle isimleri oluyor. Sanki kıyafet bedeni gibi kabininden dolayı falan. Gene iyi. Hızlanması biraz yavaş yukarı olduğu için ama gene 110'u falan gördüm yani 22 ton yükle düz yolda. Yokuş çıkarken düşüyor, inerken hızlanıyor. 100'den yani 100'de gittiğimiz sürece sıkıntı yok zaten. Böyle 70'te falan gidersek sıkıntı ama. Şuradan çıkalım. Şu emniyet şeridine girerken şu tırtırlı yerler çok çok kötü ses yapıyor. Ama gerçekte çok güzel bir şey. Yani mesela uyuyakaldınız şöyle direksiyonu hafif sağ şey yaptınız. Oraya değdiği anda uyanıyorsunuz. Hani direksiyon titriyor. Gerçekte çok işe yarayan bir şey yani. Işıklarımızı yakalım. Daha uzunları da yakalım. Ama çok parlıyor biraz. Uzunları yakmayalım. Tam gece değil. Bir önceki videoda baktım. Gece bir daha uzunları yakmadan çekmem. Çekersem eğer. Geceleri çok kötü oluyor uzunları yakmadan. Yani videoda baktım. Çok aşırı karanlık oluyor. Hiç güzel olmuyor. Bak şöyle 90'la gidiyoruz işte şu an tam. 90, 91, 92. Bu tır için iyi bir hız.
Yolumuz uzun. İşte ama uzun yolda para kazanılıyor. Bir de XP yani o level atlamanız için gerekli olan o puanı en çok uzun yolda veriyor. Bakın yine 97, 98, 100 göreceğiz mi? 100 görmeyeceğiz. Önümüzde viraj olmasaydı görürdük. 99. Şu arabalar yüzünden işte. İşte böyle yollarda direksiyon çok hoşuma gidiyor. Böyle sabit tutuyorsunuz. Şöyle hafif çevir, hafif oynat işte, ayarla. Tam böyle yavaş yavaş dönüyorsun. Klavye olsa böyle basacak basacak uğraşıp duracağız. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi artık oyunu almamız gerekiyor. Bu oyundaki şeylerimiz, her yeri gezdik gördük. Grafikler yetmiyor. Tırlar, dorseler, çok fazla dorse yok. Burada çok güzel dorseler oluyor böyle. Daha uzun dorseler oluyor. Mesela en uzun şu an 3 tekerlekli dorsenin arkasında bir dorse daha takılıyor. Ben öyle uzun dorseleri seviyorum yani. Sürmesi çok zor oluyor dönerken falan ama hoşuma gidiyor yani. Zor zor olduğu için seviyorum zaten. Manda bir de şu hani ilk birinci görüşe aldığınız zaman böyle direksiyonun markası falan görünmüyor. Nedense kabin mi dar bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Şu rüzgarlık yani üstteki şeyi gördüğünüz zaman ya direksiyonu şey yapacaksınız, böyle göreceksiniz ya da orayı göremeyeceksiniz. O zaman da çok saçma oluyor şöyle. Bir değişik oluyor. Şöyle yapıyorum ben gene direksiyonun markasını genelde görmeyi severim yani. Öyle ayarlarım. Volvo'da, Scania'da onlarda oluyor zaten. Şu öndeki güneş siperliği belki küçük olduğu içindir. Ben diğerlerinde modifiye edip oraya da bir ışıklı ledli tır takıyorum kendi. Ledli tır takıyorum diyorum ya. Ledli siperlik takıyorum. Kendi tırlarımda ama kendi tırım olmayanlarda da öyle oluyor gerçi. O MAN'ın bu tırının kabiniyle alakalı büyük ihtimalle. Neyse arkadaşlar. 2-3 hatta aynen 3 gündür mü ne video atmıyorum. Şurada sağa çekelim. Dörtleri yakalım. Son kez göstereyim tırı. Gördüğünüz gibi içi de böyle simsiyah şu koltuklar falan. Dorsenin arkası tamamen boş. Boşuna yer kaplıyor. Neyse, herkese iyi günler.